Kabak olmaz.
Ya kaç?
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? Dokuz kabak olur.
Dokuz. Hadi ya. Herkese aynı vur abi.
Ciddi mi lan? Elini yamuk tutma, elini acı bak.
Oğlum bana hızlı vuruyorsun sen.
Ya.
Evet, hızlı vuruyor.
Bana hızlı vuruyorsun. Ay beni vurdu bak.
Yok şimdi yavaş.
Allah Allah.
İyiydi gene.
Arkadaş ben yaranamıyorum kimseye ya. Hızlı vuruyorum.
Hala çıksın abi.
Yok şerefsiz ya.
Elini çekiyorum. Tarlaya ektim biçtim yedi kabak oldu.
Ay ağlayan çıksın.
Elini çekme. Ya
Çekerse ağlıyor demektir, ağlayan çıksın gitsin.
Parmaklarına gelir ama bir işe yaramaz.
Gözünü yum gözünü.
Erkek adam ağlamaz.
Gözünü yum.
Ortalayayım ben lan.
Bokunu yiyeyim. Saddam bile erkek olun lan diyor. Aldırıyor.
Tarlaya ektim biçtim sekiz kabak oldu.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olmaz. Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On iki kabak olur.
On iki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On kabak olur.
On kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On iki kabak olur.
On iki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Diyecektin.
Olmuyor mu beş kabak?
Bayağıdır yemiyorsun sen. Hiç, hiç yemedin değil mi daha?
Bismillah.
Bismillah. Bu ilk, ikincisi biraz yavaş.
Abi herkese
Zaten ilki çok acı. Dörtten sonra acımıyor.
Abi sen de
Dörtten sonra acımıyor.
Başarıları yok ama ha.
Vallahi çok kötü. Bir, iki, üç, dört, beş.
Tarlaya ektim biçtim on üç kabak oldu.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On iki kabak olur.
On iki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On kabak olur.
On kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz. Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On kabak olur.
On kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Bir kabak olmaz. Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur. Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz.
İki kabak olmaz, doğru diyor.
Doğru söyledi.
Buraya diyecek.
Doğru.
Niye vur abi?
İki kabak olmaz ya.
Hayır ben burada uyuyorum.
Ya ben bunu diştekten bayılıyorum.
Uşağım bu da konsantre oldum vaziyette uyuyorum.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Son anda uyandı.
Niye gülüyorsun? Gülmeden cevap versin adam.
Hayır.
Allah son anda.
Sen dırım dırım ediyorsun da yak diye.
Abi önümde iki iki gidiyor öyle.
Doğru değil. Sen niye kestin
Ya Murat sen de hayvan gibi tutuyorsun oğlum da yavaş.
Adamı korkutuyor bak adam şaştı.
Adam valla diyor.
Tarlaya ektim biçtim sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olur.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On üç kabak olmaz. On üç kabak olmaz. Ya kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Dokuz.
Adam hazır bekliyor ya.
Düşmanın
Vallahi hazır bekliyor. Aç aç.
İki bayram önce kimidi ya?
Vallahi senin. Vallahi.
İki bayram önce boyun elini böyle tutuyor.
Yok.
Oğlum vursana lan.
Vurduk ya la. Daha ne açtın?
İki var iki.
Hayret bir şey ya.
Hoşuna gitti tamam.
Acı oğlum, acınacak hale düşersin.
Kim?
Sen.
Sana ne düşersen ben düşerim hayret bir şey ya. Sen fazla oturdun herhalde. <laughs> Canın yanmadı filan böyle.
Niye bak sen?
Tarlaya ektim biçtim on üç kabak oldu.
On üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur? Bir kabak olmaz.
Bir kabak olur. Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Bir dakika, bir dakika.
Evet al. Hala abi.
Dedi.
Bak yine atladı. Yine atladı.
Tamam. Tamam on bir kabak bildi.
Suat sen alıyorsun. Abi.
Ya sen zıpladın.
Tamam.
Olur mu? Ben ben şaşırttım seni.
Bir dakika. Şaşıran bu, şaşıran bu.
Suat abi, Suat, Suat.
Ben şaşırttım seni. Şaşırtan benim ben.
Suat abi, Suat.
on bir dedik, bu on bir kabak olmaz dedi. Ben buna yanaşmadım.
Olur mu? Sen benim cevabımı sıçrıyorsun sen.
Ya onu geçeceğim.
Hayır, hayır.
Vallahi benim cevabımı sıçrıyorsun.
Hayır sen onun...
Tamam geç.
Evet.
Benimkine sıçrıyorsun sen.
Bu
Salih.
Ya değil oğlum.
Vallahi benimkine sıçrıyorsun.
Hayır, hayır.
Geç, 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 geç.
Sen niye dinlemiyorsun ya?
Sen benimkine sıçrıyorsun.
Suat abi abi.
Geç.
Baştan dedim.
Nereye sıçrıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne olacak?
On bire sıçrıyor abi.
Ne olacak? E Şeref ben seninkine söyledim.
Zaten şimdi on bir zaten. İki dedim ya.
Sen on bir kabak olmaz dedin.
Ya bu alacak hemen.
On birden vurdum Suat abi. Helal olsun sana.
Şuraya bak.
Vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Delikanlı ol.
Ya Yağla abi yağla.
Delikanlı ol oğlum, delikanlı.
Delikanlı ol, delikanlı.
Delikanlı lan satın al lan.
Delikanlı ol lan, delikanlı.
Ha. Oha!
Ben oynamıyorum, yeter, gerek gerek yok.
Biz delikanlıyız. Adam şuradan çıkacak adamı göremiyorum ben.
Suat abi.
Şuradan çıkacak adamı. Hadi bakalım.
Hadi gidelim lan.
Suat abi numaraları değiştir abi.
Hadi.
Değiş numaraları.
Hadi.
Değiştirendir. Paradan say.
Ya bir dakika. Ben, ben bu arada bir lavaboya gideyim. Özür dileyerek.
Gel git bakayım. Hadi git bakayım sen git.
Kapıdan çıkacak adamı göremiyorum değil mi mesela?
Olur mu Salih abi beni seviyor. Biz biz internet, internette konuşuyoruz onu.
Yo bak aynı pislik adamı. Bu da pisliğe gidiyor.
Seni yok yazmayacak. Fatih seni yok yazmayacak hadi.
Hayır, on birinden bir, bir birbirine karışıyor.
Zaten ucuz on bir diyor zaten karışı diyor.
Vallahi on biri iyi yuttu ha.
Hayır, anlaşılmıyor bazen, tamam mı?
on bir taş etmiyor bana ya.
Say say ebe saysana.
Ha, bir için tehlike.
Bir var ya.
Ha.
Say.
He ben
Suat abi.
Tamam sayarım.
konuşayım ya.
Bir. İki. Yok şuradan başlayalım. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Nereye? Dokuz oldu ama.
Ha.